Merhaba, ben Suat. Sevgili dostum nasılsın? Sevgili mezun dostum nasılsın? Bugün mezunları konuşacağız ama onun öncesinde küçük bir destek istiyorum senden. Küçük TTO, Ömer Eren'in YouTube kanalı. Ömer Eren bir oyun kanalı sahibi. 12 yaşında Cevval Cabbar Atakan bir kardeşimiz. Ömer Eren kanalına abone olmanızı istiyor. Abone olur, destek olursanız mutlu olacak. Evet sevgili mezun dostum, bugün seni konuşacağız. Mezuna kalmak gibi bir seçim yaptın. Belki ek yerleştirmede bir şeyler düşünebilirsin ama şu anda mezunsun. Kim bilir ders çalışmaya başlamışsındır. Mezuna kalmayı ben bir dağa tırmanmışsın evvelce. Şimdi o dağın eteğinde tekrar duruyorsun. Nefesini toplamışsın ve bir kez daha dağa tırmanacaksın. Kimileri o dağın çok korkunç olduğunu düşünür. Bunu nasıl yapacağım ben diye düşünür. Kimileri çok sağlam bir kondisyonu vardır ve der ki bu kez olacak, bu kez zirvede kendime bir yer bulacağım derler. Kimileri halsizdir, yani şu ortasına kadar tırmansak yeter aslında. İlle de zirve şart değil diye düşünürler. Mezuna kalmak böyle bir şeydir aslında ama avantajlıdır mezuna kalmak. Ben hani o kaybedilen bir yılın, iki yılın çok önemli olmadığı kanaatindeyim. Belki şu anda çok önemli gibi gelebilir sana. Çünkü insan şimdiye genelde üzülür. Yani elinde şu anda mezuna kalmak, üniversiteli olamamak gibi bir tablo varsa buna üzülür. Aynı durum iyi şeyler için de geçerlidir. Yani biliş psikologları derler ki eğer işte önünde bir kaymaklı bir künefe varsa dondurmalı da olabilir. Sen tercihini yap. Onu yersin. Yani o şimdi dedir çünkü. Onu yersin de diyete sonra da başlayabilirsin. Şimdi üzülebilirsin ama ileride güzel şeyler olabilir. Buraya böyle de bakabilirsin. Tam tersi bir mantıkla. Şimdi bu dağa tırmanacaksan aslında yüksek bir odaklanma becerin var demektir sevgili dostum. Ama önce şu soruya bir cevap vermelisin. Ben mezunum. Neden mezunum? Neden buradayım? Ben neyim ve bu hal neyin nesi? Bence bir mezun öğrenci ne yapması gerektiği gibi bir sorunun peşindeyse ve o nedenle böyle bir videoyu izliyorsa bence şu sorulara cevap vermeli. Ben hangi mezun kategorisine giriyorum? Neden buradayım? Bu soruya cevap verdiği zaman mezun öğrenci çok rahatlıkla nasıl bir çalışma temposu gütmesi gerektiğini bilir. Ben sana mesela kabaca birkaç mezun tipinden bahsedeyim. En etkileyici mezun tipi kararlılıkla mezuna kalanlardır. Yani www.ösym.gov.tr ekrana girer, fotoğrafını görür, başarı sırasını görür. Elde ettiği başarı sırasından memnun olmaz, ekranı kapatır, annesine babasına döner. Onlar iki soru işareti şeklindedir. Ne oldu, ne diyorsun?
Der ki ben mezuna kalıyorum. Canı çok sıkılmıştır ama mezuna kalması gerektiğinden adı kadar emindir. Alternatif bölümlere bile bakmaz. Ya onu yazma bak ille de bu olmasın falan dense de aslında bu görüşlerin hiçbirine itibar etmez ve oturur ders çalışmaya o gün başlar. İşte bunlar hayranlık veren mezunlardır. Bir sonraki sene ne yapacaklarını asla kestiremezsin bunların. O nedenle bu mezun türü muhtemelen bu videoyu <laughs> izlemiyorlar ama bu mezun türü korkulması gereken mezun türüdür. Rakip arıyorsan bu adamdan korkmasın çünkü bunlar sağlam ders çalışan ekip. İkinci mezun türü de elde ettiği başarı sırasını genelde beğenmeyen mezun türüdür. Yani o 50 bin bekliyordur, 40 bin bekliyordur ama pat diye 100 bin gelir, 120 bin gelir falan. Yaşadığı bilişsel çatışma, bilişsel uyumsuzluk elinin ayağının birbirine dolanmasına neden olur. O son güne kadar mezuna kalmalı mıyım, kalmamalıyım ya bak bir sürü yer oluyor, olmayan yerler var. Allah'ım niye böyle bir noktaya geldim? Bunun çok sorusunu sorarlar. Ve belki bunlar tercihin son gününe kadar mezun olmaya karar veremezler. Mezun olmaya karar verirler, sonra bir tercih listesi hazırlarlar. Hayır buraları istemiyorum ben falan. Bunlardan bir kısmı giderler. İstedikleri üniversitelere ya da istemedikleri üniversitelere ya da mecbur kaldıkları üniversitelere, bir kısmı da mezuna kalırlar. Bu arkadaşlarımız sistematik çalışmaya dikkat etmesi gereken arkadaşlarımızdır. Sistematik hatalar yaptıkları için zaten o başarı sırasındadırlar. O nedenle bu arkadaşlarımızın antrenörlerine, koçlarına, öğretmenlerine azami derece dikkat etmesi gereken, ağızlarından çıkan her sözü ölçüp, biçip, tartıp değerlendirmesi gereken arkadaşlardır. Bu gruba dikkat. Bir üçüncü mezuna kalan grup da yazacak bölüm bulamadığı için, yazacak üniversite bulamadığı için mezuna kalan grup vardır. Başarı sırası çok istediği gibi değildir. Üniversiteyi beğenir, bölümü beğenmez, bölümü beğenir, üniversiteyi beğenmez, öğretmenlik, mühendislik mi? Arada kalır, gider gelir, gider gelir ve en sonunda der ki ya ben galiba mezuna kalmalıyım. Bir kez daha denemeliyim çünkü beni ikna edecek bir bölüm bulamadım derler. Bu arkadaşlar da dikkatli olmalıdırlar çünkü mezuna kalma kararını almak çok zor olmamıştır. Ders çalışmak da o nedenle çok istikrarlı olmayabiliyor. Sebebini şimdi söyleyeceğim. Bir dördüncü mezun grubu 12. sınıftayken yeterince çalışmadığını düşünen mezun gruptur. Ben bu işin hakkını vermedim hocam diyen grup bu gruplardır. Bunlar mezuna kalma kararını aldıklarında böyle gelirler, derler ki hocam ya ben 12'de çok çalışmadım ama bir kez daha denemek istiyorum. Aileler de destekler, yola devam edilir. Hocam 12'deyken var ya o kadar söylüyordunuz ya, dikkat edin falan diyordunuz ama ben hiçbir şeyin farkında değilmişim ya. İnanın yeni anlıyorum der. Çünkü başarısızlığın tadına bakmıştır. Bir kez daha ders çalışmaya başlarlar. Bu grupta bir takım teknik desteklere ihtiyacı olan gruptur. Birazdan bunlardan da bahsedeceğim. Beşinci grup canlarım benim. Onlar mahcup gruptur. Çok çalışırlar, çok gayret ederler. Her hocanın ağzından çıkanlara <laughs> böyle bir vahiy gelmiş gibi itibar ederler. Ama günün sonunda öğretmenlerine, ne bileyim koçlarına, Annelerine, babalarına çok mahcup olurlar. Der ki ben ailemin işte bu yaşattıklarımdan dolayı hiç mutlu değilim, ailem de mutlu değil. Endişeyle, panikle biraz karar verirler. Bu grubun yani bir tane bu grubun çok itibar ettiği biriyle yola devam etmesini öneriyorum ben. Çünkü her şeye inandıkları için bu sefer bir sürü doğru çıkıyor onların önüne. O yüzden bir tane yol üzerinde gitmeleri lazım. Sistematiğe çok ihtiyacı olan grup bu grup. Ve son grup da 6. grup olsun. Bunlar ne yapalım hocam, mezuna mı kalalım diyen gruptur sevgili dostum. Bu grup kendine çok dikkat etmeli. Çünkü bu grup bir sonraki sene daha kötü manzaralarla karşılaşabilen bir grup olabiliyor. Bu grup geçmişte, işte şimdi sana bu videonun aslında en çok önemsediğim şeyini söyleyeceğim. Bu gruba özel olmuş olsun ve herkes için bu uyarıyı yapıyorum. Mezun olan herkes için. Çok da uzak olmayan bir geçmişte. Yani bundan daha 10 yıl önce mezun öğrenci için ben öğrenciye kefil olurdum. Yani annesine babasına derdim ki bu çocuk mezuna kalmalı, lütfen siz müdahale etmeyin. Ben kefilim derdim. Çünkü yükseleceğinden adım kadar emindim ben mezun öğrencinin. Yani 10 mezun öğrenci varsa 8 tanesi 9 tanesi elde ettiği başarı sırasının önüne geçerdi. Fakat bu 10 yılda nesil çok hızlı değişiyor biliyorsun. Yani hani Z kuşağı diye aslında Amerikalıların kendilerine tanımladıkları bir şey vardır ama kendi toplumları için sanki bizde de aynı şeyler geçerliymiş gibi düşünüyoruz ama büyük oranda da Z kuşağının etkisi anladığım kadarıyla bir hani çok azmedememe, çok gayret edememe, çok mücadele edememe, o dağa tırmanacağım hocam karar verdim ama kendimden de korkuyorum yolun yarısında soluğum kesilirse diyen bir grup var şu anda. Yani mezuna kalmanın kaygı verici bir yanı da bu noktada karşımıza çıkıyor işte. Çünkü 2011-12 o yıllardan sonra ben hep şu örneği veriyorum. Ben 99'da bu işe başladığımda ailelere şunu söylüyordum. Yani iyi davranın çocuklarınıza diyordum. Şimdi yıl 2020, çocuklara diyorum ki annenize babanıza iyi davranın. Geldiğimiz nokta burası aslında. Şimdi sen her yere arabayla bırakılan, arabayla alınan bir adamsın. Doğum günleri hiç unutulmayan birisin. Benim otobüse hiç binmeyen öğrencilerim oldu. Yani özel derse arabayla gidiyor, işte okula arabayla bırakılıyor, geliyor falan. Hani böyle birine bir kez daha mezuna kal, hani bir kez daha dene demek hakikaten cesaret isteyen bir şey. Çünkü bu iş mütemadiyen ders çalışman gereken bir şey gerektiriyor. Bir kararlılık gerektiriyor, bir süreklilik gerektiriyor ve bir yıl bir kez daha senin ifadenle yardırman gerekiyor sevgili dostum. Ve o da tırmanman gerekiyor. Nefesini doğru kullanman gerekiyor. O yüzden mezuna kaldıysan ve kalacaksan, çünkü hala ek yerleştirme var önümüzde.
Bu kararlılıkla yola çıkmalısın sevgili dostum. Eğer bunun farkındaysan yükselmen işten bile değil. Olaya lütfen böyle bak. Peki hocam mezuna kaldık, avantaj dedin. Pandemi yılında mezuna kaldık. Mezuna kalmanın nasıl bir avantajı var? Aslında en başında söyledim. O yolu sen çok iyi biliyorsun. En iyi bildiğin şeylerden biri şu aslında senin. Bu iş nasıl yapılmaz bunu çok iyi biliyorsun. Bu doğal olarak şunu da gerektiriyor. Demek ki nasıl yapılacağı ile ilgili bir planın var aslında. İyi ya da kötü, doğru ya da yanlış, daha iyi bir plana sahipsin. Bu yıl ne yapmayacağını biliyorsun aslında. Birincisi bu. İkincisi, öğrenilecek bazı şeylerin, mesela şimdi bu yıl mezunsun ve konuları dinlediğin zaman geçen yıl anlamakta zorlandığın birçok konuyu şıp diye anladığını göreceksin. Bunu lütfen not al bir kenara. Suat Hoca söylemişti dersin. Dinleyeceksin, ya bu kadar basit miydi bu diyeceksin ya. Geçen sene ben o kadar kuramıştım. Neden? Çünkü aslında bazı şeylerin beynimizde inşa olabilmesi için, o gereken protein zincirlerinin kurulabilmesi için biraz daha zamana ihtiyacı oluyor. Yani bir yıl sonra bazı şeyler bir aydınlanma anında kafamızda ışık gibi çakabiliyor. O nedenle bu yıl daha iyi öğrendiğini göreceksin bazı şeyleri. Avantaj mı dezavantaj mı buna sen karar ver ama pandemi yılında sen mezuna kalıyorsun ve pandemi yılında sınava tekrar hazırlanıyorsun sevgili dostum. Bu TYT ile ilgili ciddi bir sorun karşımıza çıkarmasa da AYT'de en azından konuların belki bir kısmından sorumlu olacaksın. Kimi mezunlar hocam keşke türev limit integral olaydı dese de aslında çok sınırlı bir AYT'den sorumlu olacaksın. Kim bilir belki de yoğun bir TYT temposu seni daha iyi bir noktaya getirebilir. Avantaj mı dezavantaj mı onu bilmiyorum ama sevgili dostum. Yani aslında biliyorum, ben avantaj <laughs> olduğunu düşünüyorum ama yine de yorumlara kapalı bu. Peki hocam biz şimdi mezun olduğumuz kategoriyi belli ettik. Yani sistematik hataları var dedin, ne bileyim işte kararlı mezunlar var dedin, daha çok ders çalışması gereken mezunlar var dedin. Burada sevgili dostum, eğer bir önceki videomu izlediysen 2001 YKS ile ilgili pandemi yılında sınava hazırlanmak, burada şu anda AYT ile ilgili tablo belirsiz olduğu için ben mezunum. Yani ben işte eğer sen 300 bin ve sonrasındaysan, 200 bin ve sonrasındaysan aslında sen yolun en başından tekrar ağır ağır yürüyerek o dağa tekrar tırmanmaya başlayabilirsin sevgili dostum. Ben ne yapmalıyım hocam, ne çalışmalıyım? Rahatlıkla konulara baştan itibaren başlayarak sistematik bir çalışmanın içine girebilirsin. Geçen yıl yaptığın hataları yapmamaya dikkat ederek, daha çok odaklanarak, daha çok enerji harcayarak yapmaya gayret etmen lazım.
Peki ben hocam ilk 10.000'den mezuna kalmıştım. İlk 20.000'den, ilk 30.000'den, ilk 40.000'den mezuna kalmıştım. İşte burada detay çalışmasının biraz daha önemli olduğunu görüyoruz. Mesela sana geçen yıl ilk 30.000'de olan, tercih yapmayan ve bu yıl mezuna kalmış bir öğrenciden bahsedeyim. Öğrenci 30 bininci mezuna kalıyor ve en güçsüz olduğu alan detaylar. Yani mesela hiç din kültürü çalışmadan bir yıl boyunca sınava hazırlanmış. Hiç felsefe çalışmadan sınava hazırlanmış. Sosyalde gerçekten durumu çok iç açıcı değil. Ve şu anda onun detaylara odaklanması gerekiyor. Yani ağrıyan yerlerine daha çok basması gerekiyor öğrencinin. Çünkü oturup hani eni konu bütün konuları tekrar tekrar çalışmana gerek yok. İşte en basiti Türkçe. Eğer Türkçeden 40 soru varsa TYT'de ve sen işte sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam, anlatım bozukluğu ve dil bilgisiyle muhatapsan, burada sen belli ki oturup tekrar kavramsal olarak sözcükte anlamı, cümlede anlamı, paragrafta anlamı bakmana gerek yok. Belki anlatım bozukluğuna da bakmana gerek yok. Oturup yalnızca dil bilgisindeki birkaç konuya bakmış olman yeterli olacak. Aynı mantık fizik için de geçerli. Aynı mantık kimya için de geçerli. Yani atom ve periyodik cetveli sil baştan tekrar dinlemek yerine sorular üzerinden pekala halledebileceğini düşünüyorum sevgili dostum. Ama burada bulunduğun mezun kategorisine sen karar vermelisin. Yani oturup tamamen işte baştan başlamayı ben çok mantıklı bulmuyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani ben 10 bininciyim hocam, her şeye baştan başlayacağım. Bu biraz işgüzarlığa giriyor. Bunu yapan çok öğrenci var, görüyorum. Bunu yapma. Kendini bunu niye yapıyorsun? Yani tekrar tekrar enerjini harcıyorsun. Yani bir konuyu 4 tane soru kitaptan çalışan öğrenci var. Ya bir konu 4 tane kitaptan çalışamazsın bunu. Bu ciddi bir enerji kaybı, ciddi bir ego tükenmesine neden oluyor bence. Daha verimli olunabilecek bir mantıkla kafa patlatmalısın diyelim. Video çok uzamasın. Videonun altında yorumlarda konuşalım sevgili dostum. Çünkü her soruya burada cevap vermek biraz zor. Galiba birkaç video daha çekmek gerekiyor. Şimdi konuştukça mezunlarla ilgili aklıma geliyor ama anlatmadığım şeyler mutlaka vardır. Kendinle ilgili durumu videoda bulamıyorsan lütfen yorumlara yaz. Oradan konuşmaya devam edelim. Ömer Eren'e destek olmayı ihmal etmeyin. Seni seviyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak.